Herkese merhabalar. E-ikametsigorta.com'dan Esra ben. Türkiye'de yaşayan yabancı misafirlerin hayatlarını kolaylaştırmak için sigorta ve ikamet süreçleri hakkında öğrendiğimiz yasal bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. E-ikametsigorta.com Türkiye'nin ilk ve tek online yabancı sağlık sigortası satın alma platformudur. Web sitemiz sadece yabancı sağlık sigortası, ikamet izin sigortasını sunar. Bu amaçla kurulmuştur. Bunun dışında hiçbir farklı sigorta ürünü yoktur. Sitemizde ve videolarımızda yer alan ikamet izin süreçleriyle ilgili tüm bilgiler kullanıcıları bilgilendirmek amaçlı olup sigortalılarımıza yardımcı olmak için tamamen ücretsiz olarak paylaşılmaktadır. Bu videomuzda yabancı misafirlerimizin en çok merak ettiği konu aile ikameti nasıl alınır, kimler başvuru yapabilir bu konuyu ele alacağız. Aile ikamet izni ülkemize gelecek ikamet izni alan yabancı kişilerin birinci dereceden yakınlarına verilen refakat amaçlı verilen ikamet iznidir. Aile ikamet izni kimlere verilebilir? Türk vatandaşlarının veya ikamet izinlerinden birisine sahip olan yabancılar ile mültecilerin ve ikincil koruma statüsü sahiplerinin yabancı eşine aile ikamet izni düzenlenebilir. Sıklıkla Türk vatandaşıyla evli olan bireylerin başvuru yaptıkları ikamet türüdür. Aynı zamanda Türkiye'de çalışma izni olan ya da minimum bir yıl oturma izni olan yabancı bireyler de eşleri ve çocukları için aile ikamet iznine başvuruda bulunabilirler. Aile oturma izni süresi en çok 3 yıldır. 3 yıllık sürenin bitiminden sonra iznin yenilenmesi için tekrar başvuru yapılması gereklidir. Başvuruda dayanak olarak gösterilen destekleyicinin ikamet izni sahibinin başka bir yabancı olması halinde bu kişinin izin süresini aşmayacak şekilde aile oturma izni verilebilir. Peki aile ikameti izni için gerekli olan şartlar nelerdir? Destekleyicilerin ve destekleyiciye dayanarak ikamet izni talebinde bulunacak kişilerin taşıması gereken farklı şartlar bulunmaktadır. Oturma izni başvurusunda destekleyicide bulunması gereken bir takım şartlar bulunmaktadır. Bunlar şu şekildedir. Ailedeki fert sayıları dikkate alındığında genel sağlık ve güvenlik standartlarına uygun barınma şartlarını sağlayabilir durumda olması. Ailedeki tüm fertlerin genel sağlık sigortalarının bulunması. Adres kayıt sisteminde kaydının bulunması.
Başvuru yapılmadan önceki 5 yıllık süreçte aile düzenine karşı suçlardan hüküm giymemiş olmak, bu husus adli sicil kaydı ile belgelenmelidir. Destekleyicinin ailedeki fert başına asgari ücretinin 1/3'ünü karşılayacak şekilde aylık gelirinin bulunması. Türkiye'de herhangi bir ikamet türüyle bir yıldan az olmamak üzere ikamet ediyor olmak. Destekleyicinin aylık gelirinin asgari ücretten az olmaması. Bir destekleyiciye dayanarak göstermek ve onun yanında kalmak üzere aile oturma izni başvurusunda bulunacak yabancılar için aranan şartlar şu şekilde sıralanabilir. Aile ikamet izni başvurusunda bulunabilecek kişilerden olduğunu gösterir, her türlü bilgi ve belgeleri ibraz etmek. Aile oturma izni başvurusunda bulunurken dayanak olarak gösterilen destekleyici ile yaşadığını veya izinden sonra yaşayacağına ilişkin niyetini belirtmek. Evlilik nedeniyle aile ikamet izni başvurusunda bulunması halinde evliliğin yalnızca ikamet izni almak amacıyla yapılmamış olması. Eşlerin her birinin 18 yaşını doldurmuş olması, Türkiye'ye girişlerine izin verilmeyen yabancılardan olmamak. Aile ikamet izni ile ilgili detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Gelecek videomuzda aile oturma izni için gerekli belgeler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. E-ikametsigorta.com olarak tüm yasal güncellemeleri sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Başvurularınızı yapmadan önce sitemizi ziyaret edip ana dilde hizmet veren müşteri temsilcilerimizle mutlaka tanışmanızı tavsiye ederiz. Sağlıkla kalın.